Merhaba. Ay dur şunu
İki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz.
Bir gülüşün bile yeterdi bana.
Gün bile yeterdi bana. Biliyor musun?
Ben geldim sana ama engeldi zaman.
Biliyorum da yani. Ne alaka şimdi?
Kalbin buz gibi benden uzak.
Ben hamur sihri yapacağım. Eğer yapabilirsem tabii.
Anlattım derdimi bitiremedim. Ağladım ağladım hiç gülemedim. Son çare bu aşkımıza.
Ay ben bunu biliyorum.
Her yer karanlık ama korkma, sarıl bana sevgilim, yazdığım son satır bu sana. Sarıl da artık bitsin bu hasret. Her yer karanlık ama korkma, sarıl bana sevgilim, yazdığım son satır sana. Sarıl da artık bitsin bu hasret.
İleride bir gün fenomen olursan beni fenomen edeceğine söz ver. Söz ver.
Ne?
İleride bir gün <laughs> Fero
Po- polimer? Ay po Neyse tamam.
Fero <laughs> fenomen ha. İleride bir gün fenomen olursan beni de fenomen edeceğine söz ver.
Tamam.
Söz ver.
Söz.
Duydunuz. O sırada bu videoyu yüklemeyen Elif. <laughs>
Ya tamam da ben nasıl edeceğim seni?
Ya video bak böyle.
Tamam güzel videolar yaparız. Tamam sesine yaklaştırma ya. Duymayacaklar bizi.
Aa doğru.
Bir gülüşün bile yeterdi bana.
Sesini...
Ben geldim sana ama engeldi zaman.
Kanka o zaman düşüyor.
Kalbin buz gibi benden uzak.
Az önce düşüyor diye.
Ya şunu bir türlü bitiremedim Emre.
Anlattım derdimi bitiremedim.
Kanka bu bugün zor biter.
Ağladım ağladım hiç gülemedim.
Uzaklaştım.
Son çare bu aşkımıza.
Her yer karanlık ama korkma sarılma.
Ama korkma, sarıl bana sevgilim, yazdığım son satır bu
Başka bir şey yapacağım.
Ya bu biraz saçma olmadı mı?
Bak şimdi nasıl olacaksın biliyor musun?
Söz.
Bak sen bana şey sen fenomen olunca şey e, böyle Feride nasıl, Sıla nasıl, abi abisi kim ilk önce fenomen oldu? Sıla mı Feride şey mi?
Bilmiyorum.
Neyse mesela Ahmet Can Dündar ne yaptı? Şey bak Feride nasıl ablası fenomen etti? Videolarında ablam falan filan dedi. Fenomen etti. Ben de senin kuzenin, akraban gibi bir şey oluyor. Yani ben de öyle yapıp edebilirsin.
Olabilir.
Pişman değil kahverengi gözlerim.
Sana bir kanal açalım. Olur.
Yaz günü bu gece kırık olabilirim. Kalmam gidersin var düşünün.
E kimin telefonu açacağız?
Bir arayacak var. Oğlum boş ver ya. Ben, benim kanalım vardır da.
Profil fotoğrafımızı şey yapalım mı ikimiz?
Aynısını ne yapacağız?
Ne bileyim, bir fotoğraf çekiniriz.
Yabani.
Profil fotoğrafını öyle yaparız. Size geldiğinde videolar çekeriz bol bol.
Gece gölge rahatına bakma.
Çünkü
Bu ne be?
üç ayda mı beş ayda mı bir geliyoruz ya.
Evet.
O yüzden çok çekemeyeceğimiz için bol bol video çekeriz geldiğimizde.
Ben sana atarım video. Aynen. Gece gölgenin rahatına bakma. Rahatına bakma. Zaten sen fenomen olana kadar. Oha büyürüz.
Gece gölgenin rahatına bak, bir de dön kaderimin bahtına yar. Seni düşlerin anlayacak da dön memleketin haline bak. Aldı dünya çantasını gidiyor, bıraktı bize fazlasını. Dönüp bakmaz arkasına, bir de gel tat kalbimin bombasını. Adaleti koyduk ortasına, dön dedi döndü ki voltasına. Fakirin paradan haberi yok ama zenginin meyvesini koy vodkasına.
Bu ne?
Hadi gönlümü vurdun da söyle kim kimin umrunda.
O ne? Bakayım.
Yılan yatıyor koynunda, bir öpücük kondur
Taş. Şey e,
Nereden aldın?
boynundan.
Hello Kitty'nin vardı ya kafasında o düşmüştü.
Biraz dur başucumda, kan ter kalmışım uçurumda.
Nereden aldın taşları?
Ha, kargodan şey gelmişti hediye olarak.
Azrail göz kırpsa, ecel bize kucak açsa. Biraz dur başucumda, kan ter kalmışım uçurumda.
Çarşıda bu satılıyor ama.
Azrail göz kırpsa, ecel bize kucak açsa. Sabah gecenin üstünden, üstüne düştüm
Göründü mü?
Göründü.
Ben bu arada şöyle bir şey yapacağım.
üstümden. Üstüne üstlük küskünler.
Göründü mü arkadaşlar? Bence görünüyor. Ama çok güzel. Alacağım ben bunu.
Şöyle. Görünüyor mu?
Evet görünüyor. Öyle bir şey yapacağız biz.
Dur bekle.
Ama yapana kadar akşam olur.
Olur bu arada. Çünkü biz bir de e, iki taraflı yapacağız. Bir girişini yapacağız, bir de çıkışını yapacağız.
Evet.
Yani on on beş tane yapmamız lazım. Bir de arkalarında olduğu için daha çok yapmamız lazım işte.
Ben çok yapmamıza gerek yok ya. Bir iki tane falan, üç tane yapmamız gerekiyor. Arkadaşlar çok mu yapalım, az mı yapalım?
Çok. Az önce çok komik durur. Yani komik durmaz da sadece durur.
Şu kadar yapacağız zaten.
Azra, Azra, Baytar. Gördüm gücünü ermez.
O ne kız? Ha şuradan çıktı.
Geri bak.
Bakayım kaç saniye olmuş.
Of.
beş dakika olmuş, altı dakika olacak şimdi.
Gözlerim.
Aa, bu şarkıyı eskiden ben çok seviyordum. Lan benim saçım yine sararmış, fark ettin mi?
Evet.
Ben saçımı boyamıştım.
Tuhaf sanki.
Saçımı boyamıştım. Aynı yine.
Yerimde saydım bak, kalbim karıştırır aklımı.
Evet, benim saçım yine boyamış. Aa, şey sararmış.
Tenimde nemlik var, elimde yaş gibi anladım ansızın göz göze geldim bir bak. Bakışları nimet nimet. Kim bilir belki de peşinde kimler kimler var. Aklımı aldın sen, ver geri ne olur ne olur. Yardım et yarab sen, gözleri boncuk boncuk. Saçları bal rengi, yanakları allana allana. Taklama takla, kalbimi ver geri boşluk var.
Sana arkadaşlarım bir iki tanesi abone olmuş.
Dert başı vurdu bir gülmedim halen.
Senin abone sayın on bin falandı, on iki falan olmuş galiba en son.
Arkanın düşleri olmadı hiçbiri ah.
Yok on.
on muydu?
Bir kanalda da var yirmi dört toplam onunla birlikte.
Perdemi yan sırta, çatlatın ağzımı nazlı bir kalp.
Ha.
Sardırı tütünü çakmaya başladı kabusum sil baştan. Göz göze geldim bir bak, bakışları nimet nimet. Kim bilir belki de peşinde kimler kimler var.
Bir şey diyeceğim, bir tane kız bana şey yazmıştı ya şey.
Aklımı aldın sen, ver geri ne olur ne olur.
Şey, bir tane kız bana bir şeyler yazmıştı ya, bu kızı banlayın falan filan diye.
Yardım et ya Rab sen, gözleri boncuk boncuk.
O kız işte ben o kızın kardeşi demiş demiştim.
Saçları bal rengi, yanakları allana allana.
Salak bana geldi e, şey bidon attı.
Tatlımı tatlı, kalbimi ver geri boşluk var.
E, kola bidonu onu
Bir şarkı yüklüyoruz.
Beni özleminle değil,
Aa, duymayacaklar bizi.
beni sözlerinle değil.
Aa, şarkı videosu oldu bu. Vlog olacağını.
<laughs> şey bana kola şişesi atmıştı ama ondan sonra ben de şey yapmıştım. E, su döktüm, tamam mı? Ben böyle su döktüm. Ama şu kadar falan tamam mı? Az da. Sonra da şişeleri almış o şey Mevlüt'te oldu bu olay. Dışı şey sonra ben kadınların tarafına kaçtım. Erkekti bu çocuk. Ondan sonra bunun ablası da ablasına söylemiş galiba. Ablası da öyle banlayı falan filan yazmış.
Biliyor musun bazı tahta kalemlerde şey oluyor, boncuk içinde.
Boncuk.
Boncuk oluyor.
Ha biliyorum. Biliyor musun bizim bizim
Böyle çık şöyle yapıyorsun, içinden ses çıkıyor.
biliyor musun bizim e, şey şey yeni bir şey gelmiş. E, kırtasiye böyle ben de hocadan gördüm böyle. Böyle bastırıyor bastırıyor şey geliyor. Renk geliyor.
Aa, biliyorum onu.
Ay onlardan ben alacağım bu arada. yirmi beş otuz mu öyle bir şeymiş.
Aa. Onlardan mı alacaksın? Kaç tane?
iki üç tane aldım. Gelince sana da veririm olmazsa.
Tamam.
Ama ben onu bastırmadan duramam. İlk önce beyaz alıyor, sonradan böyle yapınca şey rengi geliyor.
Evet. Ay ben geliyor bastım. Ay bu da var. Dermişim.
Bunu az e, şey bunu yaptıktan sonra astıktan sonra onu da göstereceğiz.
Gösterelim mi? Ama bugün bitmez ki.
Göster. Ne?
Biter mi bugün? Bence biter deme.
Biter tabii. Olmuş ki. Ne? İki tane yap bence, abartma.
Bu en büyükleri, en büyüklerinden iki tane yapayım.
Evet.
Küçüklerden iki tane yapayım. Ortancılardan da şey yapayım. Bunun biraz daha küçüğü daha kolay olur şimdi.
Tamam.
Bu arada bunu da boyayacağım. Çünkü şey köşelerine zorlu.
dokuz dakika olmuş bu arada. on dakikaya geliyor.
Maşallah.
Bunu yapamayız şimdi o kadar dakikada.
Olmazsa iki tane, üç tane video atarsın.
Daha çok uzun yaparız.
Ama sıkılırlar.
Sıkılırlar, doğru. Ama benim arkadaşım böyle otuz dakika, otuz altı dakika falan video çekiyor.
Ne oluyor peki?
Ay ne bileyim, ben de şarjım az oluyor. Onu nasıl izleyeceğim diye şarjı takıyorum. Biraz hızlandırıyorum. Video da sıkıcı oluyor. Ayrı ayrı atsam daha iyi olur ya.
Aynen.
Sıkılabilirsiniz. Neyse bir beş dakika daha olsun. Yaptıktan sonra yapacağız ya. Videoyu kapatırım.
Ay yanlış yaptım.
Sonra onu yüklerim.
Yo, doğru mu?
Yükledikten sonra
Doğru gidiyorum.
yükledikten sonra bir tane daha video çekerim astık diye. Öyle kısa kısa. Yani bir on beş dakika. Bak şu matematik defterlerine şöyle.
Ya şunu açalım ya. Zaten çok ses yapmıyorum.
Hmm. Ne biraz hava alsak daha iyi.
Oksijen. Saat kaç bu arada? Arkadaşım beni çağırmaya gelir. Belki sen de çıkarsın. Saat iki ya üçe geliyor. elli altı geçiyor.
Ne zaman çağırdı ki?
Çağırır belki. Biz beş altı gibi dışarıya çıkarız arkadaşımla. Belki o zaman sen de çıkarsın. Buralarda dolaşırız. Aa tam da dedim geldi.
Geldi mi?
Müzeyyen.
Geldi mi ki?
Kanka geçti önümüzden. Müzeyyen. Gitti lan. Ben şuna bakıp geleyim. Lan Müzeyyen. Gelsene. Gel.
Hadi. üç dakika daha var.
Gelsene.
Uzatmayalım.
Bekle. <laughs> Üstüne bak. Bekle, durdursana aşkım. Durdursana.
Gidiyorum.
Gel.
Görüşürüz.